Herkese merhaba. Başyıldız Mobilya olarak yeni bir mutfak projemizi teslim ettik. Sizler için bir video hazırlıyoruz şu an. Bu videomuzda mutfağımızı tanıtacağız sizlere. Mutfağımızda kullandığımız malzemeden bahsedelim önce. Mutfağımız Mepran. E, renklerimiz beyaz ve bakır oksittir. Tezgah olarak e, Emerald Pearl granit tezgah kullandık. Evye olarak Franke'nin bir buçuk göz evyesini ve armatörlüğüyle beraber onu kullandık. Çekmecelerimiz Blum marka yani metal. Hemen yanında Starax şişeliklerimiz. Hemen burada yine Blum'un çift kaşıklık sistemi dediğimiz sistem. Alt taraf misafir kaşıklığı olarak kullanabilirsiniz. Burada bu kapaklarda e, Servo Drive, Blum'un Servo Drive kapakları olarak tasarladık. Otomatik açılım kapanma sahip kapaklar. Burada ankastre alanımız var. Bosch'un beş gözlü ocağı ve davlumbazı mevcut. Bu alanda kapaklarımız yine bu şekilde raf şeklinde tasarladık. Hepsi gizli kulptur mutfağımızın. Bu alanlar yine Servo Drive kapak sistemi mevcut. Bu şekilde. Dolaplarımız normal standarttan yüksek burada. Yaklaşık doksan santim gibi, doksan beş santim gibi dolap yüksekliklerimiz var. Bu alanda da Servo Drive kapak sistemi var yine. Üst taraf taşlarımız tamamen fugalı olup komple tavana kadar kapladık bu sefer. Mutfağı e, komple tavana kadar kapattık. E, gömme bir mutfak görünümü verdik burada. Bu alanlar yine çekmece. Burada yarım ankastre bulaşık makinesi mevcut. Burada Franke evyemiz var. Bir buçuk göz armatörle beraber takım olarak. Bu alanda ise mikrodalga ve fırınımız var. Bu yine Bosch'un mikrodalgası ve fırın. Altı çekmece. Bu alanı kapak olarak kullandık. Bu alanda kombimiz mevcut. Kombiyi buraya gizledik biz.
Bu alanı yine fuga olarak komple boy olarak indik. Burayı da bas açık kapak olarak yaptık. Hemen karşı tarafımızda e, sunum dolabı ve buzdolabını yerleştirdik. Sunum dolabı bu şekilde açık füme camlı çıtalı olarak e, buraya e, işte porselen, tabak, çanak, antika eşyalarınızı sunum dolabı olarak kullanıyorsunuz. Burada da hemen buzdolabı var. Buzdolabının üstü yine kapak olarak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için sayfamızı beğenmeniz ve takip etmenizi istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.